İşitme Engelliler Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretinde iş insanları ve yatırımcılara seslendi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Körfez bölgesinde Türkiye'nin başlıca ticaret ortağı olduğunu söyledi. Şimdiki ortak hedefimiz ikili ilişkilerimizi her alanda çok daha üst seviyelere taşımaktır, dedi.
Değerli kardeşim Şeyh Muhammed bin Zayed'in Kasım ayındaki ziyaretiyle Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri ilişkilerinde yeni bir dönemi başlattık. Ticari ilişkilerin geliştirilmesi, yatırımların artırılması konusunda güçlü bir müşterek iradeye sahibiz. Dün yaptığımız görüşmelerde bu karşılıklı anlayışı bir kez daha teyit ettik. Zira 13 anlaşmayı imzalamış olduk. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'nin Körfez bölgesindeki başlıca ticaret ortağıdır. Şimdiki ortak hedefimiz ikili ilişkilerimizi her alanda çok daha üst seviyelere taşımaktır. Dün sanayi ve ileri teknolojiden taşımacılığa, sağlıktan tarıma ve karşılıklı yatırımlara kadar çok geniş bir yelpazede imzalanan belgeler bu hedef doğrultusunda birlikte çalışma arzumuzu açıkça ortaya koymuştur.
Kabine toplantısı yarın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında yapılacak. Toplantıda ekonomi ve dış politikadaki gelişmeler ele alınacak.
Cumhurbaşkanlığı kabinesi 2 haftalık aranın ardından toplanacak. Beştepe'deki toplantıya Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlık edecek. Kabine toplantısında ekonomideki gelişmeler ele alınacak. Temel gıdada KDV indiriminin de yer aldığı yeni teşvik ve tedbir paketinin piyasalara nasıl yansıdığı değerlendirilecek. Özellikle fahiş fiyat uygulaması ve enflasyonla mücadelede atılacak adımlar hakkında görüş alışverişinde bulunulacak.
Attığımız bu adımlara karşı ters adımlar atanlara yönelik şiddetli cezai müeyyideleri uygulayacağız.
Bir diğer gündem başlığı Ukrayna ile Rusya arasında giderek artan gerilim olacak. Bölgede tansiyonun düşürülmesi için hem Erdoğan hem de kurmaylarının yürüttüğü temaslar görüşülecek. Rusya Devlet Başkanı Putin'in Türkiye ziyaretine ilişkin hazırlıklar ele alınacak.
Türkiye, Karadeniz'den komşu olduğu iki dost ülke arasındaki krizin sonlandırılması için üzerine düşeni yapmaya hazırdır.
Toplantıda Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkiler ve İsrail Cumhurbaşkanı'nın gelecek ay gerçekleşecek Türkiye ziyareti de değerlendirilecek. Ermenistan'la özel temsilciler düzeyinde yürütülen görüşmelerde gelinen son durum gözden geçirilecek. Yunanistan'ın Ege'de gayri askeri statüdeki adalara yönelik ihlalleri ve buna karşı yürütülecek politika gözden geçirilecek. Kabine toplantısında yurt içi ve sınır ötesinde yürütülen terörle mücadele operasyonları ve koronavirüs salgınına yönelik adımlar değerlendirilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantının ardından millete sesleniş konuşması yapacak.
14 Şubat koronavirüs tablosu paylaşıldı. Günlük vaka sayısı 76.632 oldu. Son 24 saatte 266 kişi hayatını kaybetti. 74.936 kişi sağlığına kavuştu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, salgın boyunca tespit edilen vaka sayısının yaklaşık 14 milyon olduğunu belirtti. Nasılsa bulaşacak demek yanlış, doğrusu tedbir dedi.
14 Şubat koronavirüs verilerine göre 438.553 test yapıldı. 76.632 yeni vaka tespit edildi. Son 24 saatte 266 kişi hayatını kaybetti. 74.936 kişi ise sağlığına kavuştu. Tabloda aşılamaya ilişkin son veriler de yer aldı. Buna göre tek doz aşı olanların sayısı 57 milyonu geçti. 52 milyondan fazla kişi de ikinci doz aşısını yaptırdı. 18 yaş ve üzeri nüfusun aşılanmasında ikinci doz Türkiye ortalaması %84,81'e ulaştı. Üçüncü doz aşı uygulanan kişi sayısı da 26 milyonu aştı. Tabloda bugüne kadar uygulanan toplam aşı sayısının 144 milyonu geçtiği kaydedildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, salgın boyunca tespit edilen vaka sayısının yaklaşık 14 milyon olduğunu belirtti. Süreçten hepimiz etkilendik ama büyük kısmımız kendini korumayı başardı dedi. Bakan Koca, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda bu başarıyı bu dönemin sonuna dek götürmeye çalışın. Nasılsa bulaşacak demek yanlış, doğrusu tedbir ifadelerine yer verdi.
Kamu hastanelerinde uzaktan muayene dönemi başladı. Yeni uygulamada kronik hastalığı olanların takibi yapılabilecek. Dermatoloji, psikoterapi gibi pek çok alanda yüz yüze doktor görüşmesi ve danışmanlık hizmeti verilecek. Uzaktan muayene için de Merkezi Hekim Randevu Sistemi MHRS üzerinden randevu alınması gerekiyor.
Şeker hastalığınız vardı. Ne kadar süredir?
Salgın sürecinde hastaneye gidilememesi nedeniyle pek çok alanda teknolojinin yardımıyla uzaktan sağlık hizmeti verildi. Sağlık Bakanlığı buradan yola çıkarak uzaktan muayene sürecini hızlandırdı.
Uzaktan Sağlık Hizmetleri Yönetmeliği yayınlandı. Buna göre uzaktan muayene artık mümkün olabilecek. Hastaların cep telefonlarına giden linkten hasta ve doktor arkamda gördüğünüz şekilde yüz yüze görüşebilecek ve hasta merak ettiği her soruyu doktora sorabilecek.
Nasıl, rahatsız etmiyor değil mi ilaçlar?
Hastayla görüşmeyi gerçekleştiriyorsunuz. Hastamız şeker hastası galiba.
Evet, bir şeker hastamız kontrol için bize başvurdu. Hastamız rahatlıkla evinden bize ulaşıp kendi evinde ölçtüğü şeker ölçümleriyle hastamızın gerekli ilaç düzenlemelerini yapıp reçetesini online bir şekilde yazabiliyoruz artık. Ve hastanelerimizin yoğunluğu azaltmak için çok iyi bir uygulama.
Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği pek çok branşta muayene mümkün olabilecek.
Birçok branşta olacak. İşte aile hekimliği, ondan sonra kadın doğumda vardı, işte daha evvelden ürolojide vardı. Hani bu tarz branşlara, klinik branşların birçoğuna bu tarz muayeneler açılacak.
Uzaktan muayene özellikle de tanısı konulmuş hastalıkların takibi için önem taşıyor.
Özellikle de evinden <clears throat> çıkması gerekmeyen, evinden muayene olabilecek, işte cildi hastalıkları gibi, psikiyatri hastalıkları gibi, kronik hastalıkları olup takip edilecek hastalıklar gibi birçok hastalıklar uzaktan erişimle muayene edilebilecek, reçete yazılabilecek, rapor belki yazılabilecek hastaneye gelmeden ya da herhangi bir sağlık merkezine gelmeden evinden muayene olabilecek, gerekirse de yani danışmanlık hizmeti alabilecek.
Hastalar gerektiğinde de hastaneye çağrılabilecek.
İşitme Engelliler Haber Bülteni'nde gelişmeleri paylaştık. Hoşça kalın.